Merhaba arkadaşlar, 23 Ocak tarihinde Izırşah arazilerindeki Nesli Mantar İşletmesi'ni ziyaret ettik. Burada istiridye mantarı üretiliyor. 5 sene önce de ziyaret etmiştim. Çekimler yapmıştım. Eşim her hafta onların ürünü istiridye mantarını alıyor. Yiyoruz. Hoş oluyor. Kendilerini ben epeydir görmedim. Ne zamandır ziyaret etmeyi düşünüyordum. İşte bugün uğradık. Tesisi gezdik. Bilgiler aldım. Müşteriler vardı hatta. Sabah kahvaltısı veriyorlar. Bu arada mantarla yapılan lezzetleri tadabiliyorsunuz. Bahçeyi gezerken ilginç bir şey oldu. Bunu ayrıca paylaşmak istedim. Küçük bir ağaç vardı. Üzeri badem çiçekleriyle kaplı. Yalnız bunun çiçeği değişik.
Bunu ben yaptım.
Nasıl? Şey mi bunlar?
Kendim yaptım. Dedim ya 4 mevsim badem.
Aa, duymadım ben, duymadım.
Evet bak.
Allah, şey, kendi yapma çiçekler.
Kendim yaptım.
Aa, ne güzel yapmışsın ha.
Evet. Diyorum ya.
Şimdi çiçek de açtıkları için ben şaşırdım yani.
He, karışıklık oldu. 4 mevsim badem.
Aa, bak Sedat, badem çiçeği ne kadar değişik bir çiçek açmış, gördün mü?
Erkenci çabuk olur. Biraz da sıcak geçtiği için.
Ama böyle büyük olabiliyor mu ya? Bu değişik bir cins.
Ama değişik badem bu.
Evet, niye öyle?
Bu palamutla karışık.
Evet.
Allah Allah. Yani ben de ilk defa görüyorum ha Sedat.
Gerçekten. Çiçeği olmasa ben bunu palamut diye iddia ederdim.
Yani evet, palamutun böyle mi oluyor çiçeği? Çiçeği olmaz
Hayır, palamut
Çiçeği
palamutun ya.
çiçeği olmaz, gövde olarak palamut.
olmaz.
Ha, palamut.
Gövde palamut,
Ama
Evet.
çiçekler badem.
çiçek ve badem çiçeği buradaki bademlerden farklı çiçek.
Doğru ya, ilginç ya.
Bak görüyorsun.
Evet.
Yapraklar ne kadar büyük. Yapraklar farklı.
İşte niye büyük yani? Nereden aldınız?
Ama badem farklı.
Kendileri üretmişler bunu Sedat.
Güzel bir şey. Gerçekten.
Yani.
Buna isim koyun o zaman.
Evet.
Şey, dört mevsim miydi neydi?
4 mevsim.
Şey nasıl? İçi nasıl? Bademi nasıl?
Nesli
Bakın. <laughs> Beyefendi bademin içini soruyor, büyüklüğünü soruyor.
badem.
Büyük küçük.
Sıra badem mi diyor, ak badem mi diyor, nurlu mu diyor.
Bu mu?
He.
Ha, içi evet içi.
Muzaffer abi.
Bilmiyorum. Ne bileyim ben.
Daha hiç hasat yapmadık.
Sedat, gerçekten sen bunu bilmiyor musun?
Geçen sene de açtı mıydı? Hı?
Bu bademi tanımıyor musun?
Anlamadı.
Bu bademi tanımıyor musun gerçekten ya?
Bu badem Datça'da yok ya.
Hadi ya.
Buradan başka yere ilk defa gördüm. Çiçeği olmasa bunu herkes palamut diye iddia eder.
Bu yapma ya, yapma.
Ben yaptım.
<laughs> Ben de tanıyorum. <laughs> Ben de ama çok başarılı, görüyor musun?
Gerçekten büyük başarı yani.
Yani
Şuna
Ben yaptım.
bir de var ya, buna bir tane badem ağacı da bulun şöyle gövdeyi.
baktığın zaman.
Biraz daha küçük yap, kimse bunu şey yapamaz.
Hatta şunlara falan dokunuyorum.
Falan Nuray Hanım'a bravo ya.
<laughs> Bravo gerçekten ya. Ben %100 inandım.
Yani yaratıcı, çok yaratıcı bir insan.
Yani palamut ağacından çiçek.
Yani böyle insanların hem cesur olacak, hem cesur, hem yaratıcı, Sabırlı.
Bravo, bravo. Harika bir şey. Gerçekten harika.
Sabır.
Sabırlı.
Ya, valla ben %100 inandım yani.
Ya hayır demesi ben de inanacaktım.
Değişik badem diye.
Yani ağacın gövdesine insanın bakası gelmiyor o sırada.
Harika olmuş.
Şimdi bademler de çiçek açıyor ya.
Evet. Onlar
Atmayın.
Kendi mi?
fırtınadan kırılıyor ya.
Daha inandırıcı yani.
Evet.
Ben onları alıyorum. Tek tek.
Sanki düşmüş gibi yere.
Ha, yerde olan da inandırıcılığı gösteriyor yani.
Oo, çok güzel ya.
Ağacından düşmüş.
Bazen uçuyorlar.
Şöyle geçeyim ben.
Sedat bu sefer göster beni yani. Geçen sadece pantolonumu göstermiş.
Arkaya geç, arkaya geç.
Arkada görünmem ki.
Bu ses alıyor değil mi?
Alıyor.
Armutluk mevkiinde kurulan çok güzel Nesli Mantar işletmesinin içerisindeyiz. Harika bir alanda Datça'ya özgü çok orijinal bir badem çiçeğini çekiyoruz. Arkasında Muzaffer Hoca ve sizin de görmenizi tavsiye ederim.
Oh.
Böyle bir şey herhalde şu anda Datça'nın başka bir yerinde yok.
Evet.
Yani kimsenin aklına gelmez.
Kimsenin de aklına gelmedi arkadaş. Hayret bir şey ya. Vallahi bravo ya.
Gövdesi palamut ağacına benziyor.
<laughs>
Çiçekleri ise farklı bir şey. Büyük yapraklı, bembeyaz. Üstelik şu mevsimde burayı da çok sevmiş sanırım. İklime de uygun. Tavsiye ederim. Herkesin görmesini, gelmesini beklerim.